Daha önce ilk bakışını paylaştığımız Anno yüz on yedi Pax Romana'yı aslında size o ilk bakışı hazırlarken ambargonun belirlediği kısma kadar olan bilgilerle hazırlamak durumundaydım. Ama ilk bakış yine de oyunun tamamı için ipuçları barındırıyordu. Çünkü sadece oyunun hikayesinin ilk bölümünü kapsayan görevlerin bulunduğu Act one'ın sonrasında oynamıştım. Şimdi ise oyunu tamamen bitirdim ve size Roma dönemi Anno'su hakkında bir tık uzmanlaşmış şekilde gelmiş bulunuyorum. Anno yüz on yedi Pax Romana, serinin diğer oyunlarını da takip edenlerin de bileceği üzere bir strateji şehir kurma oyunu. Açıkçası sadece bir önceki oyun Anno bin sekiz yüzü uzun süre oynayan biri olarak Anno serisinin hem strateji hem de şehir kurma oyunlarına yeni bir soluk getirdiğini söylemem gerek. Düz stratejik kararlar ya da şehir kurmanın dışında ticaret, kaynak yönetimi, savaş ve görevler gibi ekstra kısımlar da oyunda mevcut. Hem de bunları yönetmek diğer birçok oyunda olduğu gibi bir rutine binmiyor. Örneğin bir noktada şehrinizin çalışma gücü yeni bir askeri ünite yaparken bunu aktarılmak zorunda kalabiliyor. Böyle olunca da şehrin üretimi yavaşlıyor ve hatta durabiliyor. O nedenle de daha fazla ev yapıp daha fazla iş gücü oluşturmanız gerekebiliyor. Bu duruma göre değişen dengeler sizi oyunun başında hazırda tutmaya da yarıyor ve odağınızı artırıyor. Oyunda Anno serisinde ilk defa spesifik bir karakterin rolüne bürünüyoruz. Senaryo modunda Deltalı Decimus'un dokuzuncu oğlu Marcus ya da Deltalı Decimus'un kızı Marcia olabiliyorsunuz. Marcus olarak başladığımızda İmparator Lucius bizi eski bir eyalet olan Latium'un valisi olarak atıyor. Marcia olarak başladığımızda ise Latium'a atanan valinin müstakbel eşi olarak oynuyoruz. İlk olarak Juliana isimli bir adaya geliyoruz. Burası adını imparatorun eşi Julia'dan alıyor. Zaten imparator ve eşi de sizi bu adaya geldiğinizde karşılıyor. Ada aslında daha önce Ambrosia adındaki eski bir şehre ev sahipliği yapıyor. Bu yüzden de adanın çeşitli bölgelerinde antik kalıntılar mevcut. Bunları da zaten oyun sırasında kaldırıp çeşitli materyallere dönüştürebiliyorsunuz. Hikaye genel olarak karakterinizin adanın valisi ya da valinin eşi olarak rakipler ve Viking çeteleri arasında hayatta kalmaya çalışmanızı anlatıyor. Görevler genellikle belirli sayıda üretim yapmak, çeşitli binaların kilidini açıp dikmek, belirli materyalleri belirli noktalara götürmek gibi alışageldiğimiz cinsten devam ediyor. Ancak bunların dışında belirli karakterleri ve nesneleri harita üzerinde bulmak, bu karakterleri belirli yerlere taşımak gibi oyunu farklı kılan türden görevler de bulunuyor. Şahsen görevleri ilgi çekici bulduğumu söyleyebilirim. Ancak oyun boyunca askerleri kullandığım toplamda üç dört görevden fazlasını görmedim.
Ana hikayeyi tamamen bitirdim. Ya da ben en azından bitirdiğimi sanıyorum çünkü Act üçün sonuna geldim ve görev sekmesinde herhangi yeni bir görev açılmadı. Belki bu oyunun sürümüyle alakalı olabilir. Hikayenin de tamamlandığını zaten ara sahnelerden anlaşılıyordu. Açıkçası hikayenin derinliği ve uzunluğu beni çok da tatmin etmedi. Farklı seçimler yaparak farklı sonuçlar doğurabilmeniz eğlenceli ama akışa o kadar da etki etmiyor. Belki gelecekte çıkacak D L C'lerle bu bir ihtimal kapatılabilir. Anno yüz on yedide şehrinizde birden fazla sınıftan insan yaşayabiliyor. Bunlar en basit işlerde çalışan köylülerden, incelik isteyen işlerde çalışan asillere kadar değişebiliyor. Her sınıfın istekleri de birbirinden farklı. Örneğin köylüler tek bir yemek kaynağı ve pazar yeri gibi şeyler arıyorken, asillerde ise şarap, zeytinyağı gibi birden fazla yemek kaynağının yanında üst düzey eğitim kurumları gibi yapılar yapmanız da bekliyor. Hal böyle olunca şehrinizde hangi tür iş gücünden ne oranda barındırmanız gerektiği, üzerinde çalışmanız gereken bir nokta haline geliyor. Tabii bunları yaparken kaynakların bulunduğu noktalar, evler, kurumlar, üretim merkezleri, depolar gibi yapıları da birbirine olabildiğince stratejik yerleştirmeniz gerekiyor. Bu da bir adada oynadığınız için alan sıkıntısı da yaşayacağınız anlamına geliyor. Ayrıca her ada farklı türde kaynak için elverişli. Yani zeytinyağı üretmek istiyorsanız zeytin yetiştirmeye elverişli bir adayı ele geçirmeniz gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra ticaret ağları kurarak o zeytini tüm adalarınıza aktarıp her adada zeytinyağı üretmeniz mümkün olabiliyor. Açıkçası ben bu dengeleri kurmayı oyunu ikinci kez oynarken öğrendim. İlk oynadığınızda nelerin ters gittiğini görebiliyorsunuz. İkinci oyunda ise bu hataları tekrarlamıyorsunuz. Tabii hatalarınızı düzeltmek diğer strateji oyunlarına göre daha kolay. Örneğin inşa ettiklerinizi istediğiniz zaman farklı yerlere taşıyabiliyorsunuz. Bu da oyuna esneklik katmış. Anno serisinin belki de öne çıktığı en önemli kısımlardan biri görsellik. Anno yüz on yedi Pax Romana da bundan ödün vermiyor. Işın izleme açık şekilde iki K çözünürlükte maksimum ayarlarda oyun oynadım ve şunu söyleyebilirim ki yaşayan şehrinizi gerçek zamanlı olarak izlerken arkadan yükselen tepelerin ardından batan güneşi görmek başka hiçbir oyunda bu kadar etkileyici olmamıştı. Gün ve hava durumuna göre oluşan renk oyunları adeta gerçek doğada karşılaşacağınız kadar güzel. Oyundaki dünya oldukça canlı ve bazen sadece şehrinize yakınlaşıp insanların neler yaptığını görmek istiyorsunuz. Tabii bu etkileyiciliğe oyunun sesleri de katkı sağlıyor. Ses efektleri ve müzikler oldukça tatmin edici. Ama açıkçası seslendirme sanatçılarının biraz sönük kaldığını söyleyebilirim. Tabii Roma döneminde geçen bir oyunda neden İngiliz aksanına sahip bir İngilizce kullanılmış onu da anlamak pek mümkün değil. Yine de kendinizi Roma döneminde hissediyorsunuz. Ona pek bir lafım yok.
Açıkçası Anno serisinin uzmanı olduğumu söyleyemem. Ama Anno bin sekiz yüz ile birlikte oldukça sevdiğim ve sık vakit geçirdiğim bir seri haline geldi. Anno yüz on yedi Pax Romana da bu geleneği sürdürmüş. Bir önceki oyuna göre daha anlaşılır bir arayüz, daha rahat bir şehir kurma deneyimi sunuyor. Keşke ana hikaye biraz daha uzun tutulsa ve biraz daha derinlik katılsaymış. Tatmin edici bir deneyim ama bence daha fazlasını hak ediyor. Dediğim gibi belki de gelecekte çıkacak D L C'ler oyunu biraz daha tatmin edici kılabilir. Ama bu haliyle bile bence Anno serisine güzel bir devam oyunu olmuş. Bir sonraki oyun incelememizi kaçırmak istemiyorsanız I G N Türkiye YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.